var böyle, benim bir tane eski hesabım var böyle Piper'lı, çok şanssız böyle. Hiç karakter çıkmıyor, sadece Piper var. Böyle baya bir görev birikmiş. Çünkü bırakmıştım bu hesabı. Baya bir görev birikmişti. Yaptım arkadaşlar. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kutu var.
Abi şey sayma. Şu en önceki adın altını sayma.
Evet. Şunları alıyorum arkadaşlar ben şimdi. Şimdi bir tane taktik varmış. %100 karakter çıkarıyormuş. Ama iyi bir karakter.
Arkadaşlar ben yükselttiğim için bana karakter çıkmadı ama şey yazdı bana 7.
Evet.
Ben yükselttiğim için bana karakter çıkmadı.
Arkadaşlar çıkmayan bütün karakterleri iki kere tıklıyoruz.
Benim de Dynamike almama bayağı az kaldı. Bir tane maç kaldı.
Bunu da bu videoda yapacağız.
Sonra düşünce.
Oldu. Şimdi zaten bize icanet çıkmaz, daha 30'a gelmedik. Şimdi Amber'e 3 kere hızlıca, benim istediğim karakter Amber olduğu için
Arkadaşlar abim buna şey çıkartırsa güzel bir karakter bana verecekmiş.
olmadı dur. Evet. Normalde de verdim. Şimdi ilk önce küçük kutudan başlayalım. Bundan bir şey çıkmaz.
Hemen açalım.
Aha 200 jeton katlayıcı, bu iyi. Şimdi birinci büyükümüz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 47 altın.
47 altın.
Çok nadiren.
Verirse çok şans. Hayır. Neyse arkadaşlar, daha bir sürü kutumuz var.
Ne bir sürüsü. 86 mı? Çok nadir oldu. Oh! Ah! Bu hesaptan nefret ediyorum.
42. Mega geldi.
Arkadaşlar şimdi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Lütfen altı yaz.
Yok sen görmüyorsun değil mi hiçbir şey?
Yok ben abi ben zaten hiçbir şey görmüyorum.
Oh! Ya sokacağım lan! Yeter lan! Yeter lan! Arkadaşlar ben bu hesabı kaparım ya. Nasıl bir hesap bu? İki tane karakter çıkıyor ha. İki tane. Soktum bunu hesabı.
Papaya versene.
Niye vereyim, altı seviyor. Soktum bunu hesabı.